Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır bakalım. Dede Korkut hikayeleri bir ön söz ile 13 hikayeden oluşur. Doğru arkadaşlar, güncellendi. Son bir nüshası bulundu. O yüzden biliyorsunuz ki 13 hikayedir. Bu doğru bizim için. Hikayelerde olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar iç içedir. Bu da doğru. Oğuz Türklerinin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntıların yanında İslam dini ile ilgili özellikler de vardır. Tamam. Oğuzların çevredeki boylar ile aralarındaki savaşlar ve kendi iç mücadeleleri anlatılır. Doğru. Hikayelerde adı geçen Dede Korkut yiğit bir Oğuz Bey'dir. Yanlış arkadaşlar. Dede Korkut tabii ki nedir? Hikayelerin anlatıcısıdır. Yani anlatıcıdır. Yani hikayeler anonimdir arkadaşlar. Yazarı belli değildir. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayelerinde işlenen konulardan biri değildir? İslamiyet'i yayma uğruna verilen mücadeleler. Bu yanlış arkadaşlar. İslam dininin etkisi var fakat amaç İslamiyet'i yaymak değil. Dolayısıyla cevabım A. Oğuzların iç ve dış düşmanlarla savaşları, aşk teması, yiğitlik, kahramanlık gösterisi, zaten kahramanlık, bunlar hep doğru. Cevabımız A şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Dede Korkut kitabı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dede Korkut'un Türkler arasında ağızdan ağza dolaşan hikayeleri 15. yüzyılda Akkoyunlar devrinde Dede Korkut kitabı adıyla bir kitapta toplanmış. 15. yüzyıl, bu doğru sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, böylelikle sözden yazıya dökülmüştür bu hikayeler. Türk ruhuna, Türk düşüncesine, Türk kültürüne ve hayat tarzına ışık tutan en açık belgelerdir. Dede Korkut Oğuz Türklerini, onların inanışlarını, yaşayışlarını, gelenek ve göreneklerini, yiğitliklerini, sağlam karakteri ve ahlakını, ruh enginliğini saf, duru, arı bir Türkçe ile dile getirir. Doğru arkadaşlar. Anonim hikayelerin toplanmasıyla oluşmuştur. Doğru. Çünkü bir kitapta toplanmış diyor. Yazarı belli değil, anonim. Dede Korkut adlı bir anlatıcısı vardır. Evet, Dede Korkut anlatıcıdır arkadaşlar, değil mi? Yani yazarı değildir, anlatıcısıdır. Doğru. Saz eşliğinde söylenir. Yanlış. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Cevabım C. Türklerin geleneklerine ait bilgilere ulaşılabilir. Zaten Türk kültürüne ve hayat tarzına ışık tutan en açık belgelerdir dediği için doğru. Yalın bir dille saf, duru Türkçe, yalın dil, sade dil demektir. Bu da doğrudur. Cevabım C. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili 15. yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Doğru arkadaşlar, 15. yüzyılda yazıya geçirildi. Epik destansı hikayelerdir. Yani kahramanlık, epik, yiğitlik, destansı, bütün bu ifadeler doğru. Ana kahramanlar halktan kişilerdir. İşte bu yanlış arkadaşlar.
Olağanüstü kişilerle olağan kişiler iç içe ama halktan kişiler olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Nazım nesir karışıktır. Nazım şiir, nesir düz yazı doğru. Yazarı belli değildir. Anonimdir arkadaşlar, doğru. Sakın ola ki yazarı Dede Korkut demeyin. Dede Korkut hikayelerin anlatıcısıdır. Yazarı değildir. O yüzden cevabım C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisinin başına Dede Korkut hikayelerinde sözü getirilemez? Dede Korkut hikayelerinde olaylar nesir kahramanların duygu ve düşünceleri nazımla dile getirilir. Şimdi nesir düz yazı, dolayısıyla olaylar anlatılıyorsa düz yazı kullanılır. Nazım duygu ve düşünce, yani nazım ne demektir? Şiir demektir. Bu doğru. Müslüman Oğuzların Araplarla ve Çinlerle mücadelelerine yer verilmiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Olağanüstü olaylara, varlıklara yer verilmiştir. Evet, tamam. Çünkü olağanüstü olaylar ve olağan olaylar iç içe. Hem gerçek hem de gerçeküstü olaylar iç içe. Bu da doğru. Türkçenin canlı ve doğal anlatım güzelliğini gösteren ses tekrarlarına sıkça yer verilmiştir. Evet. Atasözleri, deyimler, tekerlemeler ve dualarla süslü ifade gücü yüksek zengin bir halk Türkçesi kullanılmıştır. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bütün beyler ve kadınlar merttir diyor. Evet. Anneye çok değer verilir. Tercih edilen çocuk erkektir. Göçebe yaşam tarzı vardır. Gerçeküstü unsurlar yoktur. Yanlış arkadaşlar. Gerçeküstü olaylar ve gerçek hayatta olabilecek olaylar bir arada verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hikayelerin sonunda soy soylamış, boy boylamış, Dedem Korkut gelmiş, görelim ne söylemiş sözleriyle söz Dede Korkut'a geçer. O da hikayenin sonunu açıklar. Evet arkadaşlar, anlatıcıdır zaten Dede Korkut adlı kişi hikayelerin anlatıcısıdır. Dolayısıyla bu doğru, bunu eliyoruz. Devam edelim bakalım. Beylerin sayıları binlerle ifade edilen sürüleri ve bu sürülerin çobanları vardır. Doğru. Bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Evet. Kadınlar ikinci plandadır ve erkeklere hizmet edip çocuk doğurmakla yükümlüdür. Bu yanlış arkadaşlar. Tam tersi anneye değer verilir biliyorsunuz ki. Yani kadına değer verilir. Kadın bir sadece çocuk doğuran ya da hizmetçi gibi görülmez. Değer verilir, saygı duyulur. O yüzden cevabım C. Savaşa gitmeden önce davul çalınırken kopuz hemen hemen her Oğuz Bey'in yanından hiç eksik etmediği müzik aletidir. Hatta kopuz Oğuzlarda tanınma işaretidir. Bu da doğru. Hemen hemen her hikayede ava çıkılır. Av alanında önemli kararlar alınır. Doğrudur. Cevabım C şıkkı olur.
Bu parçayla ilgili Dede Korkut hikayelerinin ön sözüdür. İslamiyet'in etkileri belirgindir. Hikmetli sözlere yer verilmiştir. Yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Resul aleyhisselam zamanına yakın Oğuzların Bayat boyundan Korkut Ata derler bir er koptu. Bu kişi Oğuzların bilgesiydi. Ne derse olurdu. Gayipten haberler verirdi. Çünkü Hak Teala Korkut Ata'nın gönlüne ilham ederdi. Korkut Ata Oğuzların her müşkülünü hallederdi. Her ne işleri olsa Korkut Ata'ya danışmadan yapmazlardı. Korkut Ata ne buyursa Oğuzları kabul ederdi. Her sözünü yerine getirirlerdi. Dedem Korkut söylemiş ahir zamanında hanlık tekrar Kayı boyuna geçecek. Kıyamet kopuncaya kadar kimse ellerinden alamayacak. Bu dediği Osman neslidir. İşte yaşayıp gidiyor. Dedem Korkut bir daha söylemiş. Allah Allah demeyince işler düzelmez. Kadir Mevla vermeyince er zengin olmaz. Ezelden yazılmayınca kul başına kaza gelmez. Eceli yetmeyince kimse ölmez. Ölen adam dirilmez. Çıkan can geri gelmez. Çağlayarak sular taşsa deniz dolmaz. Büyüklük taslayanı Tanrı sevmez. Gururlu, kibirli kişi de devlet olmaz. Devletsiz kişinin şerrinden sizi Allah saklasın. Şimdi Besmele ile başlamış arkadaşlar. Bu ön sözdür, doğru. İslamiyet'in etkileri var mı? Resul aleyhisselam diyor zaten Besmele ile başlaması da, değil mi? Hak Teala, bunlar İslamiyet unsuru, bu da doğru. Hikmetli sözlere yer verilmiş mi? Yer verilmiş arkadaşlar. Mesela gururlu, kibirli kişide devlet olmaz diyor mesela, değil mi? Böyle özlü söz gibi. Eceli yetmeyince kimse ölmez. Doğru. Çıkan can geri gelmez. Bunlar hikmetli özlü sözlerdir. Bu da doğru. Hepsi doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Bayındır Han'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar şimdi. Buyruğundaki beylere sıklıkla ziyafet verir. Bütün beylerin yöneticisi konumundadır. Misafirlerine değer verip özen gösterir. Oğlu olan beylere daha çok önem verir. Mahiyetindeki beyler arasında ayrım yapar. Hanlar Hanı Bayındır Han günlerden bir gününe toy vermiş. Hanlık otağını ak meydana diktirmiş. Önüne alasavanlardan gölgelikler çektirmiş. İçini ipek halılarla döşetmiş. Bir yere ak otağı, bir yere kızıl otağı, bir yere kara otağı kurdurmuş. Ak otağı ile kızıl otağın içini dışını bir güzel donattırmış. Her tarafını pırıl pırıl ettirmiş. Kara otağın içine dışına ise bir süpürge bile vurdurmamış. Her yeri çer çöp toz toprak içinde bıraktırmış. İş güç bitince de hizmetkarlarına emir vermiş. Oğlu olanı ak otağı, kızı olanı kızıl otağı buyur edin. Döşeklerini kalın atın.
Yemeklerini yağlı yerinden çıkarın. Beylerimi ağırlıklarınca ağırlayın. Oğlu kızı olmayanı ise getirip kara otağa indirin. Altın kara keçe serin önüne, kara koyun yahnisinden koyun. Yerse yesin, yemezse kalksın gitsin. Oğlu kızı olmayanı Allah hor görmüştür. Biz de hor görürüz demiş. Şimdi buyruğundaki beylere sıklıkla ziyafet vermiş. Çünkü yine günlerden bir gün yine bu şekilde olmuş şeklinde. O yüzden bu doğru. Bütün beylerin yöneticisi konumunda misafirlerine değer verip özen gösterir. Oğlu olana daha çok önem verir değil, oğlu ve kızı olana. Yani çocuğu olana kısacası, oğlan ve kız diye ayırt etmemiş değer verdiği kişi. Olmayanı Allah hor görmüş deyip biz de hor görürüz diyor. Kızı ya da oğlu olmayanı. Mahiyetindeki beyler arasında ayrım yapar. Evet, oğlu ve kızı olanlara farklı davranıyor, olmayanları hor görüyor. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabım Denizli. Dede Korkut hikayelerinden alınan bu parçanın teması aşağıdakilerden hangisidir? Oğuz Beyleri Kazan Bey'in av davetini çok hoş karşılamış. Yalnız Aruz Koca, ağam Kazan iyi güzel hoş diyorsun da pisli dinli Gürcistan ağzında oturuyorsun. Hepimiz ava gidersek yerini yurdunu kim bekleyecek demiş. Kazan Bey, bre Aruz Koca kaygılanacak ne var? İlimin devleti, belimin kuvveti, Uruz'un büyüyüp gelişti, 15 ne değdi? Arslanın yavrusu da arslan olmaz mı? 300 yiğidime oğlum Uruz baş olsun, yurdumun yuvamın üstünde dursun diyor arkadaşlar. Şimdi korku diyebilir miyiz? Korku, hayır. Kararsızlık, hayır. Kıskançlık, ölüm. Bakın bunlar yok. Kim bekleyecek diyor ya hani. Kazan Bey de ne diyor bakın. Uruz'un büyüyüp gelişti 15'ine geldi. Aslanın yavrusu da aslandır. 300 yiğidime oğlum Uruz baş olsun. Yani oğlu Uruz'a güveniyor arkadaşlar. Onun yerine oğlu Uruz baksın diyor. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bir güven teması söz konusu. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Değinilmemiştir dediği için önce metni okuyalım. Erkek çocukların babalarının namını sürdürmeleri gerektiğine, değerli şeylere ancak bey soyundan gelenlerin sahip olması gerektiğine, tamam, gerçeklerin yalana baskın çıkıp uzun ömürlü olması gerektiğine, dünyada insanlara ve hayvanlara faydasız hiçbir şeyin olmaması gerektiğine, insana ve hayvana faydası dokunmayan şeylerin hiç olmaması gerektiğine. Yani sanki böyle Denizli ve Edirne arkadaşlar aynı şeyden bahsediyor değil mi? O yüzden ikisi de olamaz cevap. Çok büyük bir ihtimalle. Bakalım. Sert yürürken cins bir ata namert yiğit binemez. Binince binmese daha iyi. Çalıp keser öz kılıcı namertler çalınca çalmasa daha iyi. Çalabilen yiğide ok ile kılıçtan bir çomak daha iyi. Misafir gelmeyen kara evler yıkılsa daha iyi.
Atın yemediği acı otlar bitince bitmese daha iyi. İnsanın içmediği acı sular sızınca sızmasa daha iyi. Baba adını yürütmeyen hoyrat oğul baba belinden inince inmese daha iyi. Yani babanın adını yürütmeye. Bu beni zaten A şıkkına götürdü. Tamam. Devam edelim. Baba belinden inince inmese daha iyi. Ana rahmine düşünce doğmasa daha iyi. Baba adını yürütünce devletli oğul daha iyi. Yalan söz bu dünyada olunca olmasa daha iyi. Gerçekler 3, 30, 10 yaşını doldursa daha iyi. Yani gerçeklerin yalana baskın çıkıp uzun ömürlü olması gerektiğine. Tamam. Devam edelim. Hak size kötülük getirmesin, devletiniz devamlı olsun hanım hey. Şimdi başa baktığımızda arkadaşlar, sert yürürken cins bir ata namert yiğit binemez, binince binmese daha iyi, çalıp keser öz kılıcı namertler çalınca çalmasa daha iyi dedi. Dünya insanlara ve hayvanlara faydası hiçbir şeyin olmaması gerektiğiyle insana ve hayvana faydası dokunmayan şeylerin hiç olmaması gerektiğini bunu söyledi zaten gördüğünüz gibi. Atın yemediği acı otlar bitince bitmesi daha iyi, insanın içmediği acı sular sızınca sızmasa daha iyi. Şu ifade beni hem Denizli'ye hem Edirne'ye götürdü. Değerli şeylere ancak bey soyundan gelenlerin sahip olması gerektiğine, bu yanlış, cevabım Bursa. Bu parçadan Dede Korkut ile ilgili, İslamiyet'le ilgili ayrıntılı bilgiye sahiptir. İslamiyet'in yayılması için mücadele verir, beyleri İslamiyet'e davet etmeyi görev bilir. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakalım o halde. Dede Korkut gene söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Ağız açıp över olsam üstümüzde Tanrı güzel, Tanrı dostu, din ulusu Muhammed güzel. Muhammed'in sağ yanında namaz kılan Ebu Bekir Sıddık güzel. Ahir 30. cüz başıdır amme güzel. Hecesinde düz okunsa Yasin güzel. Hecesince düz okunsa Yasin güzel. Tamam. Kılıç çaldı, din açtı, erlerin şahı Ali güzel. Ali'nin oğulları peygamber torunları Kerbela Ovası'nda Yezidiler elinde şehit oldu. Hasan ile Hüseyin iki kardeş beraber güzel, yazılıp düzülüp gökten indi. Tanrı ilmi Kur'an güzel diyor arkadaşlar. Şimdi İslamiyet'le ilgili ayrıntılı bilgiye sahip olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Hazreti Muhammed'i, onun damadı Hazreti Ali'yi, onun oğulları Hasan ile Hüseyin'i, yani Peygamber Efendimizin torunları Hasan ile Hüseyin'i bildi. Ondan sonra Hazreti Muhammed'in yanında namaz kılan Ebu Bekir Sıddık dedi. Bunlar ayrıntı, doğru. İslamiyet'in yayılması için mücadele verir. Yanlış. Beyleri İslamiyet'e davet etmeye görev bilir. Bu da yanlış arkadaşlar. Yalnız bir cevabım A şıkkı olur.
Bu parçada Dede Korkut hikayelerinin Müslüman Oğuzların komşuları olan Rum ve Ermenilerle yaptıkları savaşlar anlatılır. Gerçeğe uygun olaylar mübalağalı bir şekilde anlatılır. Olaylar nesir, kahraman, duygu ve düşünceleri nazımla dile getirilir. Özelliklerinden hangileri vardır diyor. Bakalım. Biraz sonra kanlı bir savaş başlamış. Salur Kazan, kaz sürüsüne giren şahin gibi kafirlere saldırmış. Onun peşinden de 300 yiğidinin her biri yıldırım gibi akmış, şimşek gibi çakmış. Kafirleri döne döne kılıç çalmışlar. Mızrak saplamışlar. Hele Kazan Bey öyle güzel savaşıyormuş ki bir vuruşta 40 kafiri birden yere seriyormuş. Kazanoğlu Uruz Bey babasına baktıkça aşka gelmiş, mızrağını uzatıp "Bre, ne duruyorsun? Biz bir tas ekmek düşmanı mıyız? Beni seven peşimden gelsin" deyip atını şaha kaldırmış, kafirlerin en güçlü yerine saldırmış kafirlerin. Şimdi Salur Kazan anahtar kelimesinden Müslüman Oğuzların komşuları olan Rum ve Ermenilerle yaptıkları savaşlar anlatılır, bunu diyebiliriz. Gerçeğe uygun olaylar mübalağalı bir şekilde ne olmuştur arkadaşlar? Anlatılmıştır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla çünkü bir vuruşta 40 kafiri yere seriyormuş. Bu mübalağa, abartma. Bu da doğru. Olaylar nesir kahraman duygu ve düşünceleri nazımla dile getirilir. Nazım şiir demek ama biz burada bir şiir göremedik. O yüzden 1 ve 2 cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Dede Korkut hikayeleriyle ilgili olağanüstü varlıklara yer verilir. Göçebe kültüre, özellikle hayvan yetiştiriciliğine dair motiflere yer verilir. İslamiyet ile ilgili ayrıntılara yer verir. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılamaz diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet. Kazan Bey'in Karacık adında bir çobanı varmış. Boyu öyle uzunmuş ki başı arşa değermiş. Servi dalına benzer, kollarını kaldırsa bulutlara yetermiş. Saman yabasını andıran elleriyle taşı, demiri, hamur gibi yoğururmuş. Karacık çobanının korkusundan sürüye kurt dalmazmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar, burada boyu uzun arşa değer ifadesi olağanüstülük değil mi? Kollarını kaldırsa bulutlara yetermiş ifadesi, saman yabasını andıran elleriyle taşı demiri hamur gibi yoğururmuş ifadesi. Bütün bunlar nedir? Olağanüstü değil mi? Olağanüstü durumlar. Evet.
Çünkü dalan kurt iflah olmazmış. Tamam. O civardaki 30 çobanın başı Karacık çobanmış. Kazan Bey'in 10.000 koyununu Kıyan Gücü ve Demir Gücü adındaki iki kardeşi ile yayar, yaylatırmış. Geceleyin de kapılı derbentteki ağıla kapatır, zarardan ziyandan esirgermiş. Yani şimdi olağanüstü varlıklar var mı? Var. Göçebe kültürü, özellikle hayvan yetiştiriciliğine dair motiflere yer verilir. Bakın mesela burada ne diyor bakın. 30 çobanın başı Karacık çobanmış. Kazan Bey'in 10.000 koyunu mesela. Bu hayvan yetiştiriciliği değil mi? Buna dair bir motif. Doğru. Tabii ki çobanın hayvanları otlatması, bu da göçebe kültüre ait bir şey. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ondan sonra İslamiyet'le ilgili ayrıntılara yer verir. İslami bir ayrıntı, İslamiyet'le dini bir motif gördük mü? Hayır arkadaşlar. Şimdi burada 1 ve 2 söylenir. Hangisine ulaşılamaz dediği için 3'e ulaşamadık. Cevabımız C şıkkı olur. Bu parçadan Dede Korkut hikayelerinden söz edilen Türk boylarının gelenekleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Demiş ki Dirse Han'ın oğlancığı Bayındır Han'ın azgın boğasını yenince kudretli Oğuz beyleri birer birer ak meydana inmişler. Oğlanı alnından öperek takdir etmişler. Bu sırada Dirse Han, Hanlar Hanı Bayındır Han ile sohbet ediyormuş. Henüz oğlunun gösterdiği hünerden haberi yokmuş. Dedem Korkut gelerek oğlanı babasına götürmüş. Hanları selamlayıp oturmuş. Kudretli Oğuz beyleri de toplanınca Dedem Korkut iki dizin üzerine doğrulup "Hey Dirse Han, senin oğlun Bayındır Han'ın azgın boğasını öldürdü. Cümle alem oğlunun yiğitliğini gözleriyle gördü. Bu oğlan artık ad almayı hak etti. Oğlunun adı bundan sonra Boğaç olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin." Bakın şimdi. Şu ifade önemli. Yani bir yiğitlik yaptı. Bu yiğitlikten dolayı isim alma değil mi? O zaman bir gencin ad alabilmesi için yiğitlik göstermesi gerektiğine cevabım net bir şekilde A şıkkı olur. Önemli konularda karar verebilmek için toplantı yapılması gerektiğine hayır, bu değil. Kız istemeye büyük ve saygın kişilerle gidilmesi gerektiğine bir kız isteme söz konusu değil. Kız vermeye karşılık kızın ailesinden başlık istenmesi gerektiğine bu da yok. Rüyada görülen garip durumların Dede Korkut'a yorumlatılıp mana çıkarılması gerektiğine bir rüya motifi de burada göremedik arkadaşlar. Cevabım net bir şekilde A.
Bu parçadan Tepegöz'le ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İç Oğuzlar, dış Oğuzlar bir gün toplanmışlar, Tepegöz'e saldırmışlar, ok atmışlar, girmemiş, mızrak vurmuşlar, batmamış. Kılıç çalmışlar, kesmemiş. Tepegöz bunlara kızıp büyük bir ağacı kökünden sökmüş, üzerlerine fırlatmış. 50-60 kişiyi birden helak eylemiş. Alplar başı Salur Kazan'a bir darbe atmış. İki burnundan düdük gibi kan fışkırmış. Karagöne'yi evire çevire dövmüş. Düzenoğlu Alp Rüstem'in canını almış. Uşun Koca gibi pehlivanın nefesini kesmiş. Demir giyimli Mamak'ı perişan etmiş. Kendisini besleyip büyüten aksakallı Aruz Koca'ya kan kusturmuş diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Gerçeküstü nitelikler var mı? Var, değil mi? Mesela nerede var? Onları üzerlerine fırlatmak, helak etmek, bir ağacı kökünden sökmek mesela. Gördüğünüz gibi. Çok güçlü ve acımasız olduğu metnin hepsine hakim olan bir tema zaten. Mesela iki burnundan düdük gibi kan fışkırmak. Güçlü ve acımasız olduğunu gösteriyor. Oğuzlar tarafından yetiştirildiğine doğru. Annesinin öcünü almaya çalıştığına, bunu göremedim. Vefa duygusundan yoksun olduğuna, bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla çünkü neden? Bakın diyor ki kendisini besleyip büyüten aksakallı Aruz Koca'ya kan kusturmuş. Bu da vefalı olmadığını göstermekte. Cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım olayların anlatıldığı kısımlar nesir şeklindedir. Bu doğru arkadaşlar. Dede Korkut hikayelerinde olaylar nesir, yani nesir ne demek? Düz yazı şeklinde anlatılır. Doğru. Birinci kişili anlatım diyor. Bakalım. Deli Dumrul hikayenin ana kahramanı. Zaten Deli Dumrul varsa hikayenin ana kahramanı, bu da doğru. Öyküleyici anlatım büyük ihtimalle doğru. Çünkü bana olay anlattığı için olayı öyküler, hikaye eder gibi anlatır. İslami unsurlar. Bakalım. Deli Dumrul 40 bayır demeden bir zaman avlanmış. Ok yetirdiğine ok atmış, yetiremediğini doğanına aldırmış. Gördüğü güvercinleri, kumruları, üveyikleri hep avlamış. Gün ikindiye dönünce de atını çevirip evinin yolunu tutmuş. Birkaç adım gitmiş ki al kanatlı Azrail geliverip bu sefer de atının gözüne bürünmüş Azrail mesela. Rahvan giden at bir anda şaha kalkmış. Deliği kaldırdığı gibi yere vurmuş. Azrail de o saniye gelip Deli Dumrul'un göğsüne oturmuş. Delinin nefesini kesmeye, göğsünü hırlatmaya başlamış. Bu anda Deli Dumrul söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Güman ne arkadaşlar? Şüphe. Tanrı'nın birliğine şüphe yok diyor.
Ben seni böyle bilmezdim, gizlice can aldığını duymazdım. Daha beyliğe, yiğitliğe doymadım Azrail aman. Tanrı'nın birliğine yoktur güman, alma canımı Azrail medet. İslami unsur var, öyküleyici anlatım var, hikaye der gibi anlatmış. Birinci kişili anlatım yok arkadaşlar. Üçüncü kişili anlatım var. O yüzden cevabım Bursa şıkkı olur.